Yok. Oğlum olmaz. Bu kız seni parmağının ucunda oynatıyor.
Yok, hayır. Siz böylesi bir sevginin karşısında duramayacağınızı anladığınız için böyle öfkelisiniz. Nefretinizin yenildiğini görmeyi hazmedemiyorsunuz. Bu savaşı Gonca'nın temiz yüreği kazandı. Bütün gareziniz bundan.
Siz göreceksiniz.
Evet, şimdilik bize müsaade. Ha bu arada bu nikah en kısa sürede kıyılacak. Gonca'yı Atabeylerin müstakbel gelini olarak kabul etmenizi ve sözlerimi ciddiye almanızı umuyorum.
Ne yaptığınızın farkında değilsiniz siz. Başınıza nasıl bir felaket gelecek hiç haberiniz yok.
Babanı dinle Toprak.
Çok duyduk biz bu lafları. Hadi gidelim.
Arzu hiçbir yere gidemez.
Bundan sonra Arzu benimle yaşayacak. Onun hayatını da mahvetmenize izin vermeyeceğim.
Hadi oradan be. Arzu'yu bir tek sen mi düşünüyorsun?
Dört duvar arasına hapsetmek, istemediği okulda okumaya zorlamak mı bu kıza sahip çıkmak? Hadi in oradan be. Gidelim.
Toprak gitme. Toprak, Toprak oğlum gözünü seveyim. Gitme. Halil bir şey yapsana. Bir şey
Hayır. Arkalarından giderek, kollarından tutarak, hayır gitmeyeceksiniz diyerek onları ikna edebileceğini mi düşünüyorsunuz? Ha? Su getirin. Su getirin! Kızım, Canan. Canan yavrum.
Baba gitmesinler baba.
Kızım.
Baba, baba.
Sakin ol kızım. Sakin ol yavrum. Sakin ol kızım benim.
Baba.
Sakin ol yavrum.
Baba gitmesinler baba. Baba.
Tamam yavrum. Tamam, tamam.
Abi, teşekkür ederim.
Ne dedim ben sana? Hatırlıyor musun? Yanıma geleceksin dedim.
Bu kadar kısa sürede olacağını düşünmemiştim tabii. Abi iyi ki gitmedin İtalya'ya. İyi ki döndün. İyi ki benim abimsin. Gonca, sen de iyi ki... Neyse, ben zaten bunun sana uzun bir özür konuşmasını yapacağım.
İyi misin kızım?
Baba, beni Halil'le baş başa bırakabilir misin?
Kendini daha fazla yıpratma olur mu kızım yani?
Tamam baba.
Bir şey yapacağım.
Kızım sen de çık. Otursana Halil. Nasıl yapar ya? Özellikle babasının, annesinin canını yakmak için Toprak bunu nasıl yapar bize?
Tabii canım tabii çok haklısın. Canan ama bak hastasın sen zaten. Babanı da duydun. Hadi böyle paralama kendini olur mu?
Toprak karşımıza geçip ben bu kızla evleneceğim. Biz sevgimizle nefretinizi yendik. Gonca bu savaşı kazandı derken sen öyle iskele babası gibi durdun değil mi Halil? Aferin sana. Senin oğlun ben Gülümser'in kızıyla evleneceğim derken ağzını açıp tek kelime edemedin. Bravo sana.
Canan ben az çabalamadım mı? Ha, sen söyle. Az çabalamadım mı? Ama oğlun söz dinlemiyor ki senin. Bak babanı da duydun. Gitmelerine engel olamazsınız demedi mi?
Ya bırak. Bunların hepsi senin suçun.
Canan ne diyorsun sen ya? Ne alakası var? Canan şimdi sen niye bana yürüyorsun ben anlamadım ki.
Çok alakası var Halil. Sen soktun Gülümser'i bizim hayatımıza. Sen soktun Gülümser'i bu evin içine. O kadının fotoğrafları duruyor hala bu evin içinde. Sen olmasaydın benim hayatımda şu anda Gonca diye biri de olmayacaktı. Bunların hepsi senin suçun.
Canan ne diyorsun sen? Gonca'yı ben mi çağırdım Isparta'ya? Ha? Oğluna ben mi dedim git Gülümser'in kızına aşık ol diye?
Bırak kendini kandırmayı. Sen Gülümser'e aşık olmasaydın bu hayat böyle olmayacaktı. Nasıl Gülümser zamanında senin aklını aldıysa Gonca da benim oğlumu öyle kandırdı. Koparttı onu benden. Bunların hepsi senin suçun.
Canan ne yapıyorsun kızım? Delirdin mi sen?
Bunların hepsi senin suçun.
Canan ne yapıyorsun?
Senin suçun.
Ya Canan dur, ne yapıyorsun?
Senin suçun. Bunların hepsi senin yüzünden.
Kızım, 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 ah kızım, kızım, kızım sakin ol.
Senin yüzünden.
Sakin ol bir tane.
Evet sakin ol Canan.
Sakin ol yavrum, sakin ol. Sakin ol, sakin. Otur.
Halil'in yüzünden.
Sakin ol güzelim benim, sakin ol yavrum.
Ama Halil'in yüzünden.
Tamam, tamam. Sakin ol. Sakin ol bir tanem benim, sakin ol. Sakin ol canım.